Ağıt 15 yaşında. Yıkılsın bu dünya, yok olsun alem. Dediler ki bana 15 yaşında. Tarifi olur mu bu nasıl alem? Ne desem boşuna 15 yaşında. Zalimin zulmünde sönmüş ocağı. Yavrular beklermiş ana kucağı. Yüzünde tebessüm abla sıcağı. Kardeşlere ana 15 yaşında. Hükümler verilmiş, divan kurulmuş. Kahpe kurşunuyla sine vurulmuş. Yuvası dağılmış, kanat kırılmış. Uçar mı hiç durna 15 yaşında? Dünyanın yüküne direk dayanmaz. Kahrını gömmeye kürek dayanmaz. Söner yana yana 15 yaşında. Zalim can evine girer vururmuş. Ağlaya ağlaya yaşın kururmuş. Kalp dayanmaz olur, bir gün dururmuş. Tak edermiş cana 15 yaşında. Neler geldi neler kuzum başına. Değer mi dünyalar bir göz yaşına? Silinmez yazıyla mezar taşına. Yazın başucuna 15 yaşında. Kırmızı kuşağı takın beline. Ne de yakışır o beyaz geline. Kefenler içinde körpe eline. Yakılır mı kına 15 yaşında? Şimdi anan baban söyle neylesin? Gelin çıkarırken ağıt söylesin. Mevla sevgiliye komşu eylesin. Kavuştun canana 15 yaşında. Mevla sevgiliye komşu eylesin. Kavuştun canana 15 yaşında.
İbrahim Sayar Beyefendi, gönülden teşekkürler sunarız. Tarihe yeni bir not düştü. Allah kendisinden ebeden razı olsun.